O alime küfrediyor, öbür hocaya küfrediyor. Dervişlerden bir tanesinin akrabası sabahleyin dükkana gitmiş. Yaşanmış bu olay nakledeyim. Beni hiç sevmez. Bu dervişin akrabası. Hocam diyor sabah bir geldi diyor dükkana, gözlükler, simsiyah gözlükler. İşte gözlük takmaz diyor bu adam. Dayı dedim diyor, ne oldu, neyin var senin ya? Ya sorma kardeşim diyor, gözlüğü bir çıkarttı diyor, gözlerinin ikisi mosmor, suratı şişmiş. Senin hocana dün diyor attım tuttum burada diyor. Bu hoca böyle, bu hoca şöyle, sahtekar bu hoca diye. Geceleyin benim rüyama bir geldi sopayla, beni bir dövdü, bir dövdü diyor. Sabahleyin bir kalktım diyor, yüzüm şişmiş, gözlerim mosmor. Adam gece geldi beni döv. Kardeşim o ben değilimdir. Çünkü ben döversem sopayla dövmem, tekvandocuyum ben. Direkt bacaklarımla, tekmelerimi kalem gibi kullanabiliyorum hamdolsun. Bacaklarımla giriş yaparım, sopaya ihtiyacım yok. Silahsız ve tehlikeliyim aynı zamanda. Ben buyum yani, sopaya lüzum yok. O başka birisidir. Allah bir meleği bizim suretimizde göstermiştir. Sen bize hakaret ettiğin için. Seni meleğe dövdürmüştür ya da başka bir veli gelmiştir. Belki üstadım rüyasına girmiş olabilir. Bir şekilde ortada bir vakıya var. Gözler mosmor, surat şişmiş. Bir adamın fiziki olarak darbe alması lazım. Suratının şişmesi, gözlerinin morarması için. Rüyasında bu adam dayak yemiş kardeşler. Sen Allah'ın dinine ücretsiz bir şekilde hizmet eden bir adama hakaret edersen, küfür edersen bu kabağın sahibi var. Kabak farkında değil. Adam işini yapıyor. Nereden bilsin senin ona küfür ettiğini? Bilemez. Ama Allah biliyor, melekleri duyuyor. Allahü Teala dostlarını sever, dostlarını korur. Senin mahallende çok sevdiğin bir dostun olsa, başka bir adam da gelse o dostunu çekiştirse, hakkında iftirada bulunsa, o adamı rezil etmez misin? Eğer gerçekten o dostunu seviyorsan. Bakın okuduğum hadis-i şerifte gıyabında elinden geldikçe onu savunur diyor. Gerçek bir dost arkadaşını savunur. Şimdi Allah'tan daha sadık dost mu var? Onun dinine bir adam hizmet edecek, birileri ona saldıracak, Allah da o adamı dünyada rezil etmeyecek. Var mı böyle bir şey? Hepinizden daha sadıktır Allah. Allah'ın dinine hizmet edin, dostunuz Allah olur. Mevla Teala Hazretleri imanla yaşamayı, imanla ölmeyi bize nasip etsin. Hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Bu meclisi doldurdunuz. Elhamdülillah. Bu mescidi doldurmak çok zordur. Çünkü büyük bir mescittir. Rabbime hamdolsun. Nasip oldu. Bu gecenizi günah ile değil, ilimle geçirdiniz. Buradan eve giderken, eve gittiğinizde yenge hanım, kumanda yenge hanımın elindeyse hemen tak hanımın elinden kumandayı alacaksınız. Biraz erkekliğinizi gösterin ya. Biraz taş fırın olun ya. Hanımın elinden kumandayı alacaksınız. Hatun, televizyon yok. Aç Kur'an. Aç Kur'an oku. Ben de alacağım, kitap okuyacağım. Ya da hocanın sohbeti bitti. Bak şimdi beraber seyredelim bir daha. Çift dikiş yapalım diyebilirsin. Bunu konuşabilirsin. Yeter ki o televizyon açık olmasın. Sakın ola on dokuz sekiz falan diye saymayın. bire geldi, sıfıra geldiğiniz zaman imanınız sıfır olur ha. Allah korusun.
Ben buna karşı sizden bir ücret istemiyorum. Benim ücretim ancak beni yaradana aittir. Pazar günü inşallah İstoç Camisi'nde, İstoç Ahi Evran Camisi'nde olacağız. Bütün kardeşlerimi İstoç'a bekliyorum. Ee, önümüzdeki bir iki hafta içinde o camide vaaz vereceğim bir akşam Allah izin verirse. Rabbim hepinizden razı olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Kardeş.